Neden bunları tercih ettik?
Aşağı yukarı hepsi aynı gibi.
Onun taşınma ihtimali yoktu mesela. Bu en önemli sebeplerinden bir tanesi.
Yani bir on kilo vardır rahat. Yatak formunu aldı. Böyle beşik oluyor daha doğrusu.
Evet, yatağımız hazır. Evet, çok güzel. Yiyelim. <laughs> Yatak da bu şekilde. Merhabalar herkese. Bebek alışverişlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir önceki videoda bebeğimizin bebek arabasını kurmuştuk. Hangi modeli aldığımız, neden aldığımızdan bahsetmiştik. Bu videoda da anne yanı yatağımız ve park yatağımız aslında. Onu göstereceğiz. Hangi modeli tercih ettik, kurulumunu birlikte sizlerle yapacağız. Çünkü kurulumla ilgili internette video baktığımızda bizim modelle ilgili çok fazla böyle bir e, video yoktu. O yüzden sizlerle kurulumunu da yapacağız. Hem sizlere de faydalı bir video olacağını düşünüyorum. Öncelikle park yatak isteme sebeplerimden bir tanesi. Zaten bebek ilk doğduğu zaman da biliyorsunuz ki odasında ya da büyük bir yatakta yatmıyor. Onun için e, bizim yatak odamızda kullanabileceğimiz bir yatak almamız gerekiyordu. Ve ben bunun daha böyle park yatak olsun istedim. Tabii ki daha böyle ahşap modeller var. Görüntü olarak çok daha güzel modeller var ama onların çok böyle kullanışlı olduğunu düşünmüyorum ya da uzun süreli kullanabileceğini düşünmüyorum. Bunlar genelde dört yaşına kadar rahatlıkla kullanılabilen yataklar. Hem kademeli olması hem de bizim aldığımız modelde yatakla birlikte yan tarafı indiği için anne yanı gibi olması beni en cazip eden şeylerden bir tanesi oldu. Yani daha çok görselliktense ben burada işlevine dikkat etmeye çalıştım. E, o yüzden böyle bir yatak aldık. Yani daha böyle beşik almaktansa ya da o ahşap modelleri almaktansa böyle bir yatak aldık. E, daha sonra içerisine yine bir yatağımızı aldık. Bu şekilde Feyyaz da dış ses olarak bize arada katılacak. Kurulumu o yapacak. Çünkü ben malum çok fazla hareket edemiyorum artık. otuz ikinci haftamıza girdik.
Ya şöyle, biz işte bazı markalara baktık. Kraft bunlardan biriydi.
Hı hı.
Ee, Joico diye bir marka var. Son dönemde mesela e, böyle hani biraz popüler oldu.
Evet.
Bebek arabaları falan da var. Ama hani ben incelediğimizde, değil mi, sen de e, hatırlıyorsan bakmıştık.
Evet.
Aşağı yukarı hepsi aynı gibi, yani çok küçük farklılıklar var ve e, hani modellerinde de hepsinin tabii e, mesela atıyorum işte şu an biz Prego'nun Armada modelini aldık bu arada.
Evet.
E, ama mesela işte e, Kraft'ın bazı markaları vardı. Mesela işte Paris vardı, Berlin vardı, değil mi? Ama incelediğimizde aşağı yukarı çoğu şeyi aynı. Burada açıkçası biz biraz işte hızlı gelmesine, bir de e, tabii ki fiyatına baktık. Şu an aşağı yukarı fiyatları altı bin yedi bin lira civarında bizim aldığımız.
Bütün markalar aynı civarda gibi yani.
Evet, be, mesela Kraft'ın Paris modeli var.
Çok fark yok.
beş bin lira şu an. Hani bakıyorum şeyden e, en ucuz olanlara beş bin lira civarında. Ama tabii böyle işte kademeli olması, işte ne bileyim bazıları açılabilir, bazılarında işte oyun e, üstünden böyle bir oyuncak kısmı var. Şimdi zaten açtığımızda görürsünüz.
E, böyle bir tercih yaptık.
Bir de tercih etme sebeplerimizden bir tanesi de şuydu, bu tarz oyun parkı olabileceği yatakları. E, çünkü mesela atıyorum biz işte Akçay'a gideceğiz, Bursa'ya gideceğiz ya da bir yere seyahate gideceğiz. Bu şurada küçücük bir kutuda zaten görüyorsunuz ve çantada taşıyabiliyorsunuz. Yani bunu aracınızda taşıyabileceğiniz bir yatak bu. Ve bebek gittiği yerde konforlu bir şekilde uyuyabilir. Ama bu diğer tarz ahşap beşiklerden alsaydık onun taşınma ihtimali yoktu mesela. O yüzden bence bu en önemli sebeplerinden bir tanesi. Her yere taşıyabiliriz bu yatağı biz. O yüzden bu tarz bir yatak tercih ettik. Dediğimiz gibi bizimkisi Prego Armada markası. Önce o zaman yatağın kurulumunu yapalım. Sonra da işte içerisine aldığımız yatağı gösteririz diye düşünüyorum. Hadi başlayalım bakalım. Şöyle bir çantasıyla çıkıyor zaten. Arkada da Feyyaz'ın şey, ne denir? Kurulum için aparatları ama bunun kurulumuna gerek kalmayacak bence.
Bu <laughs> yani bir on kilo vardır rahat.
Hadi ya, yazar aslında o. Şurada yazmıyor ama bak. on beş nokta, aa, on dört on beş kilo. <laughs> Ağırmış.
Öyle yani sandığımız gibi değil.
Evet. Ya bir çekiyorsun, pimini kuruyorsun, o kadar bildiğim kadarıyla.
Şey falan da izlemedik biz, yok.
Evet, şöyle cırt cırtıyla açıyoruz.
Hmm. Hmm.
Evet, şimdi kurulumunu gösteriyoruz.
Evet, şimdi burada şöyle ince bir nüansı var. Öncelikle kısa kenarları burasını üstte tutarken şöyle sert bir şekilde çekiyorsunuz. Burasının böyle kilitlenmesi lazım. Burası da aynı şekilde şöyle. Ve sonra bu kenarlar. Burası da aynı şekilde kilitlenmesi lazım. Şu şekilde. Sonrasında buralar tuttuğu zaman, ki şu an bunlar tuttu. Evet. Bunu kontrol edelim. Sonrasında şöyle bir dakika şöyle yapalım. Hı. Evet. Şu an bir yatak formunu aldı. Sonrasında şimdi e, diğer kısımlarını ekleyeceğiz. Evet, şimdi bakın, e, şu iç tarafı zaten bizim takılı. Sizin eğer takılı değilse şu kılıfı fermuarlarından takıyorsunuz. Zaten burası kolay kısım. Sonrasında şu demirleri e, içerisine geçireceğiz. Şurada altı tane demir var. Onları da birazdan göstereceğim. Ve anne yanı olma meselesi de şurası. Şu e, burayı çekiyor mu bilmiyorum.
Çekiyor.
Şurayı şöyle yapalım. Evet, bakın şuradan basıyorsunuz. Alta doğru bu e, inebiliyor. Şuradan ikili şekilde.
Bakın şöyle indirebiliyorsunuz kademe kademe. Bir kademe daha üstü var bunun yani. Evet bakın bunları da şu şekilde ince tarafını böyle geçiriyoruz. İçinde yapalım, daha kolay olur. Şuralara, şuralara geçiriyoruz. Şu detayları da göstereyim. Bak buralar falan güzel. Yani hep böyle düşünülmüş. Hiç böyle açık kalmıyor. Şu cırt cırtlar var. Yani böyle bir güvenli geldi bana açıkçası. Sonrasında bunun üstüne de şu matı yerleştireceğiz. Sonra alta sabit, sabitliyoruz muhtemelen. Evet, bu iki parça da birini şuraya geçirdim. Bunlar da şuralara monte ediyoruz. Ya bakın şu pozisyonda olması gerekiyor. Şöyle. Şöyle yapalım.
Sonra yatak yamuk oldu.
Evet bakın şu, yani bilmiyorum ne kadar görüyorsunuz ama biraz sert şey olarak, kademe olarak. Hatta böyle biraz çok baskı yapmayayım dedim, kırarım falan diye bir korktum. Ama e, şöyle oluyor yani bunu şimdi şöyle olursa zaten direkt kapalı. E, şunu böyle biraz sonuna kadar açmamız gerekiyor. Böyle olduğu zaman
Sallanabilir yatak.
aynen böyle beşik oluyor daha doğrusu. Evet şimdi bu şu parça bez değiştirme değil mi?
Hı hı.
Ee, bunu şu şekilde buralara oturtuyoruz. Şunların kapakları var. Bu kapakları çıkartıyoruz. Sonrasında şu klik, klipsleri e, bastırarak buraya geçiriyoruz. Bakın şöyle. Biraz sert gibi. Şuradan şöyle bastırıyoruz. Evet. Bakın oturdu. Şimdi bu takmaya hazır. Bu tarafını da yapalım. Şöyle. Şu kapakları çıkarıyoruz. Evet, bunu da böyle oturtuyoruz tekrar. Evet. Şimdi bu takmaya hazır. Hatta şöyle gösterelim orayı da. Bu tarafa o oyun kısmını taktığımızı düşünürsek şuraya takabiliriz mesela. Şu şekilde şuralardan oturtuyoruz burayı, bunu da.
Üstünden yapıyoruz bunu.
Rahat geçiyor.
Ya biraz sağlam. Zaten böyle olması lazım. Bu bu şekilde oturuyor. Bakın şunun, şimdi şunu anlatalım. Bunu bu arada geçirdik ama bu zaten hani basit anlarsınız, şu şekilde oluyor. Önce şu parçayı geçiriyorsunuz buna, sonra bunu geçiriyorsunuz. İşte bunların kollarını takıyorsunuz. Burada e, şunun aparatları var. Biz biraz aradık ama şunun içindeymiş, bakın şurada. Şöyle. Bunlar da zaten oraya monte etme kısımları. Şuraya takıyoruz. Muhtemelen şöyledir. Evet, böyle olur. Şöyle bunları geçiriyoruz. Evet, şöyle. Şimdi bunu buraya takacağız. Bunu da şöyle.
Yok hayır, onlar <laughs> alakasız.
<laughs>
Bir bir tarafa bir bir tarafa.
Nasıl?
Şimdi bu alt açma tarafında, öteki öteki tarafına olacak. Şimdi sağa alıyoruz çünkü bizim yatağımıza böyle gelince bu tarafta bebeğin altını temizleriz.
Ama <laughs> evet, o taraf olacak.
Yok.
Bize, bize göre doğru taraf bu taraf.
Bize göre öyle. Bana göre yani.
Sana göre evet. Buraya olacak şöyle.
İşte buraya bebeğin e, altını açarken kullanacağınız malzemeleri, işte ıslak mendilini, ne bileyim kremlerini vesaire. Alt açma bezi ne varsa işte buraya koyuyorsunuz. Güzel yani, en azından farklı bir organizere gerek kalmıyor burada. Bence bu her şeyin bir arada olması yatakta hoş bir özellik. Bunu da geçirdik.
Evet, şöyle.
Sepet gibi zaten.
Şöyle ortaladık. Yani bu bayağı kullanışlı olur bence.
Tabii her şeyini buraya koyacağız işte.
Ama ben yani başta dedim, beklediğimden daha ağır, daha böyle sağlam bir şey. Yani böyle kolayca oraya buraya taşıyamazsın.
Evet.
Hani kısa süreli gezilerde bunu götürmezsin yani yüksek ihtimalle.
Uzak bir yere giderken. Evet. Uzun sürede. Şimdi mesela bu her modelde olmuyor. Çok güzel oldu. Bitti mi?
Şöyle ortalayalım. Evet. Biraz yüksek geldi ama. Yani doku. <laughs>
Dokunamaması için.
Evet.
Şimdi bunun böyle ışık modu varmış. Şarkı söylüyor, dönüyor falan. Üç tane modu var bildiğim kadarıyla. E, bu her modelde olmuyor işte. Biz biraz böyle dönenceli olsun istedik. Çünkü bebek böyle şeyleri hani ilgisini çekiyor bu tarz şeyler bebeklerin. Yatağımız hazır. Şu an ne yapıyorsun?
Ya şunu pil şeyini açalım diye şey yaptım da buraya takın takınca yapmış olduk.
Bir de aşağıda zor geldi açıkçası almak. Evet. Evet. Kumanda piliymiş.
Üç tane.
Üç tane.
Şimdi biraz detayları göstereyim size. Bu zaten alt açma yeri. Ee, bu şu şekilde. Şimdi bu aşağı indiği zaman, yani şu yatağını aşağı indirebiliyoruz. üç kademe dediğim gibi. İleride oyun parkı gibi kullanmak istediğinde bakın şurada bir şöyle file kısmı var. Bunu böyle açıyorsunuz ve bebek direkt bu kısma girecek. Yani şunun aşağıda olduğunu hayal edin. Tabii şu an en üst kademede böyle file kısmından direkt oyun parkı gibi olduğu için oyun alanına girebiliyor. Şu an sallanabilir. Bunları düzelttiğinizde sabit bir konuma da geçiyor. Ben biraz böyle sallanabilir de olsun istedim. Hani bebeği yanımda yatarken şöyle sallarız falan diye düşündüm. Bu şekilde. Bir de bir şey daha göstereyim. İçerisinden şöyle bir aparat daha çıkıyor. Bu da e, bildiğim kadarıyla bizim yatağımıza sabitlemek amacıyla, hani bu yatak böyle ayrılmasın, daha güvenli olsun diye e, çıkan bir aparat. Ve bir de şöyle cibinlik, sineklik çıkıyor aslında. E, işte bunu da böyle direkt üstüne örtüyorsunuz. Sinek vesaire bebeğe gelmemiş oluyor. Bu da kendi içerisinden çıkan bir ürün. Şimdi Feyyaz pil deniyor bakalım. Bunu biz şey diyorduk, kurup toplarız belki diyorduk ama toplamama kararı aldık. <laughs> Değil mi? Biraz çok aşırı kolay değil. Aslında pratikleşebiliriz de. Şimdi oldu. Bas bakalım. Bu ne?
Ha, ışık oluyor altında.
Ne çok güzel. Ben de telif yemeyiz herhalde. <laughs>
Kalsın mı piller üstünde?
Erimezse kalsın. Eminim bu kurulum videosu birçok kişinin işine yarayacak. Çünkü kitapçığı güzel anlatmıyor değil mi? Ha, çok güzel. Yiyelim. <laughs> Evet, yatağımız hazır. Şöyle son halini bir gösterelim istedik. Valla güzel. Rengini bu arada ben bej istedim. Farklı renkleri de vardı tabii ki ama en güzel bana bu renk geldi. Şöyle dönmesini gösterelim. Bakın böyle dönüyor. Şöyle ışık var. Farklı farklı kırmızı ışık bebekler için tavsiye edilen bir ışık rengi. Bir de aa, çok güzel. Farklı şeyler söylüyor. Ve üç kere bastığınızda sesin kademesi artıyor. Bakın bu bir, iki, en yüksek ses ve kapanıyor. Çok güzel. Diğerine bakalım.
Bebek seni böyle görecek.
Evet, bebek beni bu şekilde görecek. <laughs> Çok güzel şarkılar. Evet, yatağımızı kurduk, arkada görüyorsunuz. Şimdi ben size içerisine aldığımız yatağı da göstereyim. Ee, burada tabii ki çok farklı markalar var. Bir sürü seçenekler var. Ben bizimkini göstereceğim size. Biz şu Moje'nin yatağını aldık. Oyun parkı yatağı diye geçiyor. Şimdi e, burada seçenek olarak tabii ki sünger ya da işte pamuk, ne istiyorsanız bunu da seçebiliyorsunuz. Biz pamuk bir yatak olsun istedik. Çünkü süngerlere böyle dokunduğumda çok fazla hoşuma gitmedi açıkçası bu şey olması, yumuşaklıdır vesairedir. Biz bu yatağı tercih ettik. Tam park yatağın ölçülerinde şöyle Moje markası genel olarak hani yorumları iyi e, olan bir model. Dokunduğunuzda zaten yumuşaklığını göreceksiniz. Şöyle üzerinde e, kendiliğinden bir alezi bulunuyor. Şu alezi çıkarıp yıkayabiliyorsunuz. Şöyle de içinde zaten pamuk var. Şu şekilde. Hani ekstra bir alez almanıza gerek yok. Şöyle bir çantayla geliyor. Ben bebek yatağının içerisinde bunu kurmayacağım. Çünkü hani toz olur ama size şöyle bir göstermek istedim. Yatak da bu şekilde. Bir tarafı böyle, bir tarafı da daha düz bir şekilde. Ee, tabii ki burada tamamen size bağlı. Yani ben dokunarak biraz yatakta tercih yaptım. Sonra yorumlarına baktım. Gayet de iyi bir yatak olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle pamuk yatak tercih ettik. Tabii ki dileyen sünger tercih edebilir vesaire. Şimdi burada aslında şey de var bizim şu an bu katlanır bebek setimiz de var banyo için aldığımız ama bunu bir vlogumda gösteriyor olacağım. Onu oradan izleyebilirsiniz. Ee, bu şekildeydi. Açıkçası içindeki müzikler çok hoşuma <laughs> gitti. Şeyin, yatağın. Çok güzel şarkılar var ve böyle kademeli olarak şarkının sesinin artması da bence güzel bir şey. Ben bunu bilmiyordum bu arada. Ee, dediğim gibi üç kere basıyorsunuz, işte rengi değişiyor, sesinin değişiyor, şarkı değişiyor, durdurabiliyorsunuz, dönebiliyor gibi. Ee, böyle şeyler de var. Bunlar bebeğin ilgisini çekeceği için hem sallanabilir olması güzel, hem dediğim gibi anne yanı olması güzel. Bazı modeller inmiyor çünkü. Yani ben istiyorum ki ben yattığımda bebeği de böyle indireyim ki göreyim, yan yana olalım gibi e, düşündüm. Böyle bir hayalim <laughs> var. Umarım gerçekleşir. Bu şekilde umarım sizler için de faydalı bir video olmuştur. Ee, yine sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Ee, gelecek videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, bizi Instagram hesabından da takip etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, bay bay.